Güzelim, ne kadar da güzel bir popon var senin böyle.
Teşekkür ederim.
Ne dersin? Birlikte bir şeyler yapsak diyorum şöyle sessiz bir yerde. Ne dersin ha?
Ebesinin köyüne hoş geldiniz arkadaşlar. Kalmadığımız yerden devam ediyoruz. Abi bu da ne? Etimesgut'a etek mi giydirdiler abi? Abi ne oldu bu Etimesgut'a? Elinde ne güzel kocaman bir, kocaman bir, kocaman bir mace vardı. Ne ara, ne ara bu hallere düştü. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber World of Warcraft oynarken bir yandan da muhabbet edeceğiz. Her zamanki gibi. Her zamanki gibi diyorum. Şimdi dostlarımızla beraber Demon Fall Canyon'a gidiyoruz. Aa, klasik oyuncuları şey diyebilir. Abi Demon Fall Canyon da ne abi? Bu WoW SOD'da gelen bir dungeon. 60 level dungeon'ı. Çok güzel itemlar düşüyor. Ve ben de o itemlardan ihtiyacım olan birkaç tane var. Onlar düşer mi düşmez mi diye gidiyorum. Bu arada şamanı tamamen şeye çevirdim. Elementle Resto Şaman yaptım. İki spec'i var. Bir ara şeyi düşündüm. Ulan Rogue'la zaten melee oynuyorum. Şaman'la da bir melee oynamayayım dedim. Ama ne olacak be ustam? Ne olacak? Bak partide bile partinin lideri buradan bir tane trinket düşürmeye çalışmış PvP. 30 kere gelmiş buraya ve düşmemiş. Bakalım bugün düşecek mi ha? Bugün düşecek mi ya da? Demon Fall Canyon da güzel dungeon bence. Yani Hellscream'in öldüğü yerdeki dungeon. Oradaki demonları falan kesiyoruz. Gayet güzel bence yapmışlar. Yani böyle bir bu arada WoW sod cidden ya ben keşke klasik oyuncuların hepsi buraya gelse. Yani WoW SOD'a. Çünkü burada cidden klasiğin eksiklerini tamamlıyorlar. Daha eğlenceli bir sisteme getirmişler oyunu. Daha oynanabilir. Her klasın partilere ya da şeylere girişi de var. Yani ben bunu sadece söylüyorum. Ah, ah abi ne yapıyorsun? Penisimiz kontrolden çıkıyor. Çin'de abi Çin'de gösterdikleri robotları gördün mü? Kadın robotları. Abi bundan sonra diyorlar ki bir de erkeklerini de üreteceklermiş. Artık kadın ve erkek arasında cinsel bir gerilim olmayacakmış. Artık erkekler ve kadınlar cinsel gerilimlerini bu robotlardan çıkaracaklarmış. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun abi? Abi Çin dünyanın en büyük gücü mü acaba? Çin yoksa büyük bir güç mü abi? Hayır arkadaşlar, Çin büyük güç değil. Dünyanın en büyük gücü Türkiye'm. Cennet vatanımdır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bunu unutmayın ha. Ha yoksa siz de şey mi diyorsunuz abi? Hayır abi. Çin daha güçlü. Hayır arkadaşlar. Hiç kimse bizden daha güçlü olamaz. Bunu unutmayın. Bunu unutmayın. Bunu unutmayın. Aslında çok enteresan ya. Ben ilk başta onların robot olduğunu anlamadım Çin'de gösterdikleri. Ben dedim ulan bunlar kostüm giymiş kadınlar mı dedim.
Sonradan robot da yani ne yaptıklarına dair hiçbir bilgi paylaşmamışlar. Yani yeteneklerine, neler yapabiliyorlar. Yani bunların hiçbirini paylaşmamışlar ama sadece yürüdüklerini. Ya bir de korkutucu görünüyor ya bana robotlar. Bir tane korku filmi vardı. İsmi neydi? Bir tane küçük kız ailesini kaybediyordu. Bu yalnızlık çekmesin diye. Buna bir tane çocuk robot arkadaş yapıyorlardı. Sonra bu kafayı yiyordu. Onu koruma adına etrafındaki herkesi öldürmeye başlıyordu. Ve o çocuğun görüntüsü, yaptıkları o yapay zekanın görüntüsünü ben ilk gördüğümde dedim ki ben bunu çocuğumun yanına yaklaştırmam ama filmin ilk başına ne kadar tatlı, ne kadar güzel. Abi neresi güzel? İnanılmaz kötü. İsmini unuttum. M ile başlıyordu. Yani ismi Melda'ydı galiba filmin ismi. <laughs> Oh. Öyle Melanie miydi? Öyle bir şeydi filmin ismi. Ah abi sen korku. Bu arada ben eski filmleri çok izlerim. Mesela dün Terminator 2'yi tekrardan izledim. Sonra Scarface'i izledim. Scarface'in sonra ya ben şeyleri çok garipsiyorum. Ya benim en sevdiğim dublaj, en sevdiğim dublaj şey Yüzüklerin Efendisi Türkçe dublajla yani bir numaraya koyarım. Ben orijinal dilini de izledim defalarca. Ama Türkçe dublajı bende ayrı bir yeri var. Ben hep Türkçe dublajını çok seviyorum Yüzüklerin Efendisi'nin. Ama şey çok garip. Ben Scarface'i izlerken alta şey yazmış. Bunun Türkçe dublajı yok mu? Türkçe ve Türkçe dublajında daha fazla şey var, izlenme var. Ve Türkçe dublaj bok gibi Scarface'in. Aa lanet olsun dostum ha. Aa, bu eller soğan doğramak için yapılmadı. Bu eller soğan doğramak için yapılmadı. Bunlar bu lanet olası sürtükler sokaktan altın mı topluyorlar ha? Biz neden toplamıyoruz ha? Lanet sürtük ha? Ha, lanet olsun dostum. Canın cennete dostum. Yalnız bu boss'u biz keseriz diye umuyorum da ben arada konuşurken heal'ı karıştırıyorum yani. Heal. Heal. Artık DPS metreye de girmemize gerek yok. Yani Etimesgut'tayken artık çünkü healer'sın arkadaşım. Artık vurmama gerek yok. İyileştirmeme, şifalamama gerek var. Şifala. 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 Herkesi şifala. Allah'ım ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Abi neden bu alan damage mı vuruyor yoksa poison mı veriyor? Abi evet poison veriyor galiba. Durun bir dakika. Abi totem bile dikmeye fırsat bırakmıyorlar. Bırakmıyorlar ama burayı keseriz ya. Rahat keseriz. Abi sen de bir gün robot olacak mısın? Arkadaşlar ben zaten böyle yaşamı çok seven bir insan değilim. Yani bir an önce teknoloji o kadar hızlı gelişsin ki. Aa!
Gençler bak bu işimize yarıyor. Buna neat'i basıyoruz. Alıyoruz bu pelerini. Tam şey healer pelerini. Yani heal pelerini. Tam bize yakışıyor. Zaten tek healer da biz olduğumuz için biz alacağız. Oha. Bir tane inferno çektiler ha. Bu FETÖ'cülara dünyayı dar etmemiz gerekiyor. Dar. Ah. Abi War Within çıktı. Ben bu arada War Within'in videolarına bakıyorum da. Ya ben oyunu büyük olasılıkla daha sonra oynarım. Ya War Within oynamayı istiyorum çünkü bayağı övgü var. Bizim adam öldü ve ben daha konuşurken onu fark edemedim ama benim hatam değil diye düşünüyorum. Çünkü çok hızlı gitti galiba. Oğlum bu ne atıyor? Taş atıyor. Canımın bayağı bir şeyini kaybediyorum. War Within olumlu geçiyor galiba. Güzel falan demiş millet ama gameplay açısından güzel değilmiş. Yani benim gördüğüm yorumlardan, izlediğim videolardan. Bu arada Miraç abim de yeni video paylaşmış. Onu da bu akşam izlerim büyük olasılıkla. Ondan sonra da bir karar verir. Belki bir War Within'a da geçebilirim ama şu anda oyun 1300-1500 lira galiba. O oyunu oynamak istiyorsan bir de subscribe ödeyeceksin. Ama olabilir. Aa bak şey yaz. Alfa, alfa, tank alfa. Allah'ım bir kişi daha. Oğlum ne kadar hızlı ölüyorlar. Aa ben bu dungeon'da ilk kez healer'lık yapıyorum. Kötü de heal yani itemlarım da değildi. Zaten alfası var ustam. Ben bir şey yazmayacağım. Büyük olasılıkla tank yazar. Abi iki tane rogumuz var. Onlar da tek yiyor sürekli. Evet. Evet dedi. Bende alfa var dedi. Alfayı bastım zaten ustam. War Within hakkında böyle diyorlar da abi bana yani yeni ya Retail WoW çok karışık geliyor. İnanılmaz karışık. Ben Dragonflight oynadığımda da yani hemen gemiye binip Dragon Island'a gidip orada takılıp questleri bitirip hikayeyi bitirip çıktım sonra oyundan zaten. Yani benim Gemlik diye bir tane karakterim vardı. Onu sonradan işte Goblin Rock onunla vakit geçiriyordum. Bu arada meta'ya baktım WoW'un. Oğlum yani dungeon metaları falan birçok klası almıyorlarmış. Ben zaten şeyi hiç giremedim. Heroic, Mythic dungeon'lara bile almıyorlardı. Yani arkadaşlarınla yapacakmışsın onu. Guild'e falan girip orada bayağı bir vakit harcaman gerekiyor mythic'ler için. Öyle kolay kolay da solo player'ları almıyorlar. O yüzden de ben hiç item level falan kasmadan direkten döndüm. Abi ne oluyor gene bu boss'ta mı? Hepsi alan vuruyor. Alan vuruyor ama bizi yıkamazlar arkadaşlar. Çünkü biz bugünlere kolay kolay gelmedik. Evet gene ölecekler diye ödüm bokuma karışıyor. Çünkü bu benim görevim heal'lemek. Ama ben genelde tanka fokuslanmam gerekiyor. Tank çok sıkı tutuyorsa O zaman salmam lazım ve bir item daha düştü. Önce şunlara bir heal basalım. Aa, bu da healer. Ve benim elimde kalkandan daha iyi. Hemen alalım. Abi bir buket çiçek aldık, inanamıyorum. Yani böyle bir şeyin olacağını hiç hiç tahmin etmedim. Gerçekten bir buket çiçek düştü. Dungeon'dan iki item da bize düştü. Allah'ım, biri öldü sandım. Öldü sandım, camdan atlayacaktım. Abi neden böyle şeyler diyorsun? Neden abi? Neden? Cennet vatanım mükemmel değil mi abi? Ha? Sen de görmüyor musun insanlar? İnsanlar kafeler dolu. Herkes para harcıyor. Cennet vatanımız süper. Arkadaşlarım Bodrum'a gitti. Bodrum'da bir tane kokteyle 1500 lira veriyorlar ve her şeyin çok güzel olduğunu söylüyorlar. Abi böyle değil mi? Biz millet olarak inanılmaz bir ahlaka sahip değil miyiz? Evet abi. Evet. Artık bu gerçekleri de takipçilerine paylaşma vaktin gelmedi mi? Gelmedi mi? Yunan adalarına giden o Yunoculara ben buradan abi ölüyoruz sandım. Bir anda roleplay'e o kadar kaptırdım ki oğlum bu boss yani bayağı bir interrupt atıyor, yani stun yapıyor, biz skill basamıyoruz. Gene bu da alan vuruyor. İnanamıyorum bu bossları healer'ken fark etmemiştim bu özelliklerini. Artık heal'leyerek, aha gene bir şeyler oluyor. Oh my god, that's the fucking shit. Fucking shit. Allah'ım hayır, yere düştük. Oğlum ne oluyor? Beyblade geliyor. Aha, o da bize vurdu. Hayır ama tankı hayatta tutmam lazım. Ben kendi canımı çok umursamam. Tankın canı her şeyden önemlidir. Çünkü oyunda o tutar ekibi. Tank bir ekibin şeyi. Aa bak, tank item'ı düştü. Bu bizlik değil. Bu bizlik değil ha. Lanet olsun ha. Lanet olsun sürdük. Ha. Ben bu dünyaya para kazanmaya mı geldim ha? Ha? Herkes hayatını yaşıyor abi. Yaşıyor. Sen yaşayamayanlardan mısın abi? Hayatı yaşayamayanlar. Yaşayamayanlar. Belki birazcık bozuldun. Belki de ruhun can çekişiyor. Belki birazcık kızardın ama Arthas sana Frostmourne çok yakışıyor. Ru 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 ru. Allah'ım ne oluyor? Bu boss'ta önce şu şeyleri kesmemiz gerekiyor. Ah, bir an ölecekler sandım gene. Gene tüm ekibin, tüm ekibin, tüm ekibin, tüm ekibin, ah, tüm ekibin Allah'ım sorumluluğu sırtımda değil diyemedim ya bir türlü. Oo. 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 That's the fucking shit man. Büyük olasılıkla rogue'lar sallayacak. Ulan ben geldim buraya muslukla, bana düşmedi. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin.
Bu dungeon çok güzel ya. Demon Fall Cannon. Cannon çok güzel bir dungeon. Abi artık DPS'i bıraktın mı? Artık healer mı olacaksın? Hiç kimse sorguluyor mu abi healer'ı? Healer'ı tabii ki yani tankı ayakta tutamazsan seni götten tüm raid siker. Abi neler diyorsun? Küfürlü konuşmaman gerekiyor. Çünkü takipçi kazanamazsın böyle. Dislike atarlar. Dislike atarlar abi. Orkun abimin marketing videolarını izle abi. Ya da Ruhi Çenet abimin marketing videolarını izle. Geçen gün Alper Rende'nin şu bir yere gitmiş gene. Okla mokla domuz avladıkları. İnanılmaz güldüm yani. Videoda inanılmaz güldüm. Bence orada ya ben şey keriz keke yani keriz dolandırıyorlar. Bence bu kabileler diyorlar ki bize gelin 500-600 dolar verin. Biz size böyle bir video şeyi yapalım. Çünkü domuz avlayacaklar. Domuzu bağıra bağıra kendilerine çekmeyi mi falan çalışıyorlar ve ben role play olarak görüyorum. Yani keriz silkeliyorlar çünkü inanılmaz dandik. Yani çağın neresindeyim? <laughs> Ya abi inanılmaz videolar ya. Dedim ki bu olamaz ya. Yani inanılmaz. Milleti keriz gibi avlıyorlar bu YouTuber'ları. Abi benim hayallerimden bir arkadaşlar böyle kıyıda köşedeki Türkiye'deki bir cinli köye gidip orada cin yakalamaya çalışmak. Yani Ghostbuster ekibi gibi düşünebilirsiniz. Ghostbuster ekibi gibi işte böyle 5-6 arkadaş bir gece bineceğiz arabaya, gideceğiz, böyle ekipmanlarımız da olacak tabii ki. Siz merak etmeyin yani ben cinlerin zayıf noktalarını, mekaniklerini de biliyorum. Onlara göre hareket edip bir cini tuzağımıza düşürüp onu yakalamaya çalışacağız. Lanet olsun, boss fight'ı başlattılar. Abi bu boss zordu diye hatırlıyorum. Daha ben totemleri dikmedim. Durun bir dakika. Abi takım bu boss, bu dungeon'da beni en keyifsiz bırakan bu. Bu durmaması lazım yerinde. Koşması lazım. Koşması lazım tankın. Durdukça şey yapıyordu. Evet bak lider de diyor. Run diyor. Şu anda bizi bir uyuttu. Koşması lazım. Bana doğru değil. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Abi bir dakika. Bir dakika. Allah kahretmesin. Bir şey yazacaktım, vazgeçtim. Bana doğru niye koştun?
Dur bir dakika. Abi kesebiliriz lan belki. Dur canlanacağım abi. Ankımızı kullanacağım. Kararsızdım ilk başta. Ankı kullanalım da oğlum bizim can da az. Dur bir dakika, tankı yatırmamamız lazım. Bir tane de Hunter'ımız var. Hunter da mı yatıyor? Abi bu ekibi ayakta tutmam lazım. Ulan manamız yok. Hemen Shaman Rage. Shaman Rage ile manamızı dolduralım. Dur. Abi skill'leri kafam karıştı. O kadar karıştı ki. Hemen hemen. Tankı ayakta tut. Of kestik lan. Yani ben... Ya bak budur. Healer taşır her şeyi. Healer. Healer. Abi ne yapalım? Biz free spin mi basalım abi? Kolay yoldan para kazanmak istiyoruz. Türkiye'deki tüm gençler bunu istemiyor mu abi? Abi sen bize motivasyon konuşmaları yapabilir misin? Arkadaşlar bakın, para kazanmak istiyorsanız size yani dolandırıcı... <laughs> Şakaydı. Bu son söylediğim şakaydı arkadaşlar. Son söylediğim herkes ekmek parasını alın teriyle kazansın diyeceğim ama o zaman da kazanamaz. Yani alın teriyle anca sürünürsün. Bunu da söylemek istiyorum. Lazya'nın bir konuşması vardı. Bak oyuncunun ismini unuttum ya. O bir şey diyordu, şey diyordu. İyi insanlar uzun yaşamaz diyordu. Yani iyi insanlar sürünür. İyi insanlar sürünür. Ya ben de böyle mi avutalım kendimizi? Ha millet neler yaşıyor abi. Abi inanamıyorum. Bu YouTuber'ların yaşadığı hayatı görüyor musun? Sen neden böyle hayat yaşamıyorsun abi? Duyduğuma göre bir gecekonduda yaşıyormuşsunuz. Evet abi, gecekonduda yaşıyoruz. Babam her gün beni hortumla dövüyor. Diyor ki WoW videosu çekme diyor. WoW videosu çekme ya da YouTube'a kasma diyor. Onun yerine gidip bir market kuruluşunda tezgahtar olarak girip asgari ücretle hayatını sat diyor. Ben de diyorum ki evet babam haklı. Haklı galiba. Haklı. Buna inanamıyorum. Buna inanamıyorum. Buna inanamıyorum Sevim. Buna inanamıyorum. Abi senin kitlen biraz deli değil mi? Evet arkadaşlar, ben delirmenizi istiyorum. Çünkü ben Türkiye'de yaşıyorum. Yabancı ülkede yaşıyorsanız daha düzgün YouTuber'ları takip edebilirsiniz. Kimi mesela abi? Kimi? Ben mesela Barış Özcan'ı takip edebilirsiniz. Size teknoloji ve bilim adında bir ton şey gösterebilir. Bakın bizim rogue'ların ben...
Watch your feet.
Arkadaşlar ruh şeklinde Blade Storm atan şeyler var, orklar. Bunların içinde durdular galiba. Yani Spirit Storm Damage'ın içinde durunca tek yediler. Abi gene 3 kişi kaldık. Gene 3 kişi son boss'tayız. Benden beklentiniz ne be? Sizi nasıl hayata döndüreyim ha? 2 tane rogue vardı. 2 rogue da patates oldu. Biz bunu keseceğiz ama uzun sürer büyük olasılıkla.
Abi işte bakın böyle, bakın Türkiye gibi düşünün arkadaşlar. Mesela benim çoğu işte Amerika'daki arkadaşlarım şey diyor işte buradaki insanlar da Kanada'ya ya da işte şuraya göçeceğiz falan diyor. Amerika'da şöyle oldu, böyle oldu, enflasyon arttı, ekonomi, borsa şöyle oldu falan filan. Hemen Amerika'dan çıkıp gidiyorlar. Ama mesela Türk vatandaşı öyle mi? Türk yüce vatandaşlarımız öyle mi? Diyor ki soğan ekmek yeriz gene çünkü biz öyle yetiştik. Biz şey değiliz, hemen bir kurşunda hemen vatanı, milleti terk edelim değil. Biz her zaman dimdik ayakta dururuz. Yani biz yaşamayı, yani onlardan farklılıklarımız var. Onlar kendi hayatını düşünüyor. Bizse bir şey, ben <laughs> şu anda kelimelerimi doğru seçmeye çalışıyorum. Çünkü bir şey dediğimde yani bu insanları birbirine ne cezasıydı benim, çünkü iki kere başıma geldi YouTube'da. Halkı kin ve şeye teşvik etme tarzında CİMER'e şikayet edilmiştim. Ondan sonra vazgeçtim böyle şeylerden. Mesela Amerikan halkı daha şey, yani hayatını önemsiyor yani şey olarak. Amerika bana bakamıyorsa ben başka bir ülkeye giderim, orada faydalı bir şey olurum. Ama mesela bizdeki çoğunluk öyle değil. Bizde şey diyor, biz soğan ekmek yeriz gene de vatanı terk etmeyiz. Yani onlara göre yapı olarak farklıyız. Farklıyız denir mi bilmiyorum. Biz çok da şeyi umursamıyoruz gibi hayatı. Biz şeydeyiz böyle abi, yaşıyoruz işte. Ne yapalım abi, ne yapalım? Ya ben keşke Avrupa'da ya da başka bir yerde olsaydım. Nasıl bir hayatım olur da merak ediyorum ama bok gibi bir tane chest düştü. Ah, bok gibi bir chest düştü ve iki tane şehidimiz var. Onları da kaldıralım. Bugünlük benden bu kadar. Ben aslında dün video atacaktım ama bir kedi olayını gördüm. Bir arkadaşım bana video attı. Bir tane güvenlik görevlisi bir kediye işkence ederek öldürüyordu. Benim beynime kan sıçradı arkadaşlar. Ben videoyu dün bir tane video çekerken sildim videoyu. Yani çünkü kan kusuyordum. Yani inanılmaz kan kusuyordum. İnanılmaz öfkeliydim. Yani anlatamam. Şu anda bile hatırladıkça o görüntüleri sinirleniyorum. Yani acayip sinirleniyorum. İnsanlığı böyle bir göt deliğinin cehennemin içine atıp yakasım geliyor. Abi neden öyle diyorsun? İnsanlık yani düşünebildiği için tüm canlılardan üstün değil mi abi? Abi sen böyle düşünmüyor musun? Ha, köpekleri de yakıp yıkmamız gerekmiyor mu abi? Köpekleri de öldürüp sokaklarda daha rahat yürümemiz gerekmiyor mu? Yani köpekler bizi parçalıyor abi. Çocukluğumuz, çoluğumuzu parçalıyor abi. Yani biz onlara bir şey de yapmıyoruz. Ha, ne yapmıyor muyuz? Biz onlara hiçbir şey yapmıyoruz abi. Evet gördüm. Ya yalnız şey çok iğrenç. Güvenlik görevlisi sabıkalı bir de. Bayağı sabıkalı ve güvenlik görevlisi. Sitenin güvenlik görevlisi. İnanılmaz. Oğlum bunu kim işe almış?
Neyse abi, ben sinirlenmiyorum. Videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Yani şu an güzel bir buket çiçek de aldım. Başka bir videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın ve günde 2 defa yapmayı unutmayın. Kızları düşürmek istiyorsanız da bunu yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sevdiklerinize, dostlarınıza sarılın. Onun dışında gerisinde siktir edin arkadaşlar. Başka bir çözüm olmayacak. Ondan geriye sayıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, hayır abi hayır, boşalıyorum abi.
Piliçlere bu ülkede ne yapacaksın biliyor musun?